Beşinci sorumuz, hac ve umre ile ilgili mekan ve kavramların anlamlarını kavrar kazanımı ile ilgili. Sorumuzu okuyoruz. Haccın üç farzı vardır. Hacı adaylarının giydikleri özel bir elbiseyle normalde yasak olmayan bazı iş ve davranışların yasaklandığı bir sürece girmeleri, Kabe'nin etrafında dönmeleri, Kurban Bayramı arefesinde Arafat tepesinde bir süre beklemeleri bu farzlardır. Sorumuza bakıyoruz. Metinde aşağıdaki kavramlardan hangisinin açıklaması bulunmamaktadır? Seçeneklerdeki üç kavramımızın metinde açıklanmış olması gerekiyor. O zaman metnimize bakalım. Hacı adaylarının giydikleri özel bir elbise ifadesinden biz ihramın elendiğini görüyoruz. Çünkü bu ihramın tanımı. Kabe'nin etrafında dönmeleri, bu tanım tavafa ait, tavaf kavramına ait bir tanım. Kurban Bayramı arefesinde Arafat tepesinde bir süre beklemeleri vakfeye ait olan bir tanım. Bu nedenle doğru cevabımız ve metinde açıklaması bulunmayan kavramımız D seçeneği say.